on beş bin T L değerinde site bakiyesi kazanmak mı? Açıklamada verdiğimiz linkten bu hediyeyi kazanma şansı yakalayabilir ve sponsorumuz olan InnovaPin'den hem ucuz hem de hızlı bir şekilde Valorant, LoL, Mobile Legends ve P U B G gibi oyunlar için alışveriş yapabilir. Hem bize destek olmuş hem de kaliteden mahrum kalmamış olabilirsiniz. E-Pin'in yenilikçi alışveriş sitesi InnovaPin.
Nasri abone olmuş, teşekkürler. Samir Nasri'ye selam. Yenge yok, yok bugün yok annesinde. O yüzden rahat rahat takılıyoruz. <laughs>
Pardon beyefendi, bir şey sorabilir miyim?
Buyur kardeşim.
Sevgilimi aramam lazım da sizden arasam olur mu?
Olur.
Ee, bu tarz insanlara telefon veren geri zekalıdır ya. Benim rahmetli babacığımı kandırdılar bir kere böyle o çocukları. Bu çocukları. Bizim bir tane işte tam tekstilde battığımız dönem bir tane Doblomuz vardı. Şirketin arabası. O sahibindendi. O çocuğu babamı arıyor. Arabayı kesin alacağım. Taksim'e çağırıyor bir de oğlu. Benim babam da gitmiş. Abi şarjım bitti diyor. Ver de diyor ortağımı arayayım diyor. İşi diyor bitirelim diyor. Alış o alış. Gidip bir daha.
Umur geldi, adamın arka kapı vidaları gevşedi.
Bunlar o kuşağı ya.
Buyur
Teşekkürler.
Can vurma attırdı yüz Türk lirası.
Açamam can.
Abi hokka açar M I S J N.
Ben daha sonra ararım ya, sağ olun.
Neden?
Teşekkürler.
Annen?
Evet. Bu gördüğünüz toplar otuz T L değil yirmi T L.
Manzaraya talipsen yokuşunda yorulmayı göze alacaksın.
İdo.
Burası çok nezih bir salon. Hocalarımız çok güzel. Burada hiç şiddet yok.
Ben buradan birine seslenmek istiyorum. Mustafa Erdoğan. Bir daha bizim kapının önünden halk otobüsüyle geçerken rica ediyorum şu turbosete benim annemin adını yazmayın kardeş. Canınızı yiyeyim. Korna basıp turbosete annemin adını yazıyorsunuz. Kadın kornanın sesine cama çıkıyor. İsmini de turbosette okuyor kardeş. Oraya yiğitler yazıyorsa yiğitler yazın, kılavuz yazıyorsa kılavuz yazın. Annemin adını ne olur bir daha yazmayın kardeşim.
Annenin adını ön camın ismine mi yazıyor?
Önüne yukarıda yiğitler yazan yere kaldırıyorlar. Annemin adını yazıyorlar. Onunla şimdi söylemek istemiyorum ne yazdığını ama yazmayın kardeş. Bir de kapının önünden havalı korna basıyorlar bizim camın önünde.
On numara şaka bu arada. Yanlış hiçbir şey göremedik. Müthiş şaka. Müthiş şaka. Abi yanlış bir şey var mı? Ben hiçbir, hiçbir yanlışlık göremedim. Mesela Umur eve çıktı. Umur'a hoş geldin partisi yaptık. Ertesi günde Umur'un annesi geliyordu eve. Ben Allah Kur'an çarpsın oje ile Umur'un annesinin adını duvara yazdım. Bu çok güzel bir jest ya.
Annem cama çıkana kadar bu sefer camdaki yazıyı da okuyor. Otobüsün üstünde yazan yazıyı da okuyor. Ayıp ediyorlar. Yapmayın kardeş ne olur.
Hiç ışık yoktu. Bu yüzden parladım çünkü elimde başka ışık yoktu. Gömlekte kırışık çok.
Bunun da özellikleri gayet yeni başlayan biri için yeterli bence.
Filozof Şenol teşekkürler.
Oh les frères, il y a un proverbe qui dit si tu...
Güzel, sevildik.
Arkadaşlar merhaba. iPhone telefon alacaksınız ama telefonda parça değişmiş mi değişmemiş mi onu bilmiyorsunuz. Öğrenmek istiyorsanız bak ben dediğim gibi yapın. Hey Siri. Telefonumda değişen bir parça var mı yok mu? Bana söyler misin? Ama yemin et.
Sadece batarya değişti Kur'an'ıma.
Tsubasa, golün çok güzeldi. Taraftar
Şimdi Siri nasıl açılıyor lan iPhone'da? Hey Siri. Benim telefonda değişen bir parça var mı? Yoksa sıfır mı telefon? Bunun çocuğu. Hey Siri. Benim telefonda değişen bozuk bir şey var mı? Yani telefon sıfır mı? Irkçılık yapma çocuğu. Benim telefonda değişen parça var mı?
iPhone'un servislerini açman gerek. Yalnızca bir kez mi açmak istiyorum?
Ablacığım, benim şu an kullandığım telefonda değişen bir parça var mı?
Ben tekrar dene.
Puh, ananı koyayım senin ben.
Karşılık vermeyeceğim.
Çocuğu seni.
Ne söylemek istersin?
O da bir şey mi? Siz bir de Sergen Hoca'nın Denizli'ye attığı
Hey Siri.
Selam.
Ataberk Doğan bu ülkenin en iyi yayıncısı mıdır?
Günüm, anlamıyorum.
Ananı diyorum, yuvarlak mı?
Verecek.
Çocuğu seni.
Frikiyi görün.
Onu arkadan seyrettiğin zaman top kameradan çıkar.
Tabii çıkar.
Tekrar kameraya girer ve kaleci de golü o kadar güzelleştirmiş ki direkle kalecinin eli arasında sadece topun geçecek.
O kadar var. Evet.
Kaleciye teşekkür ettim. Çok güzelleştirmişsin golü dedim.
Hey Siri. Sevgili
Bak bunu anlayıp beni anlamazsan bu çocuğum seni kırarım. Yani Arizona kelten, kel, kertenkelesininle anlaşabiliyorsun. Benimle mi anlaşamıyorsun yani?
Sevgilimi ara.
Hangisini aramamı istersin?
Şimdi bisküvileri dizdik. Şimdi ne koyacağız?
Pundik.
Pundik. Tamam.
O telefon ne? iPhone bir koyayım. İsmet İnönü ile takasa girmiş.
Ne diyeyim?
İstemeyeyim.
Ne diyeyim ne diyeyim?
İstemeyeyim istemeyeyim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Heh, oldu.
Oldu mu?
Bir yanı gitti bir yanı kaldı, nefes al içinde kal.
Yıldız yatağından kalkar bu aşkı duysa, ne canlar verdim neyine yetmiyorsa, gün gelip de kader hesabını sorsa, çek cezanı aşktan anladım.
Kurtuluyorum senden koydumun arabası seni. Sana bindiğim burada bir ay bir hafta kaldı. Son otuz yedi günümüz. Yarın o yağ lambasını yakmazsan ananı senin. Bekliyorum, yap şovunu. Yarın yak o yağ lambasını. Yarın yak.
Buysa.
Kalk gidelim sevdiğim bu el bize yaramaz. Anam yaramaz.
Hiç ışık yoktu. Bu yüzden parladım çünkü elimde başka ışık.
Kanka sen nerede yaşıyorsun? Yalova yarrağıma ola. Komikmiş. Sen nerede yaşıyorsun? Mersin yarrağımı yersin. Tamer Enes Avcı ile konuşuyor koyayım. Tam olarak evet.
Away, away, away. Away.
Beni ilgilendirmiyor. Beni ilgilendirmiyor hanımefendi. Ben ilg...
Ya iyice bokunu çıkardınız ya. Vallahi çok çirkinleştiniz ya. Ya şunları yeterince zorbalamıyor muyuz acaba ya? Yani bunu, bu akımı bir tane o başlattı. Yani bu kardeşlerimiz kuvvetle muhtemelen yani böyle insanlar bile değil. Baktılar etkileşim alıyor. Yani rezalet bir hale dönüştü. Çünkü ülkemiz cinsel açlığın Afrika'sı olduğu için bir kadın cinsel münasebette bulunduğunu beyan ettiğinde maalesef inanılmaz like alıyor. Ve bu genç kızlarımız ergenliğin de vermiş olduğu o aşkla bu hataya düşüyorlar. Belki gerçekten böyle insanlar da değiller yani.
Beni ilgilendirmiyor. Beni ilgilendirmiyor hanımefendi. Ben ilg...
Of anne ya of.
Wake your ass up, because it's time to go beast mode.
Evet.
Sizden daha iyi YouTuber duyana kadar sessiz kalın akımı. Tuna Tavus.
Dur. <laughs> Yok yok.
Barbaros Dikmen.
Barbaros Dikmen YouTuber mı?
Mesut Süre.
Mesut Süre kim dayı?
Halil Söyletmez.
Teslimiyet. Ya Ataberk bak yine yayında yapmış koyayım, yapma kanka ya. Oğlum yapma YouTube Shorts'a çık koyayım ya.
Efe attırdı yüz Türk lirası. Tekirdağ'dan selamlar aa.
Oo.
Cihan Albayrak. Burak Güngör.
Geç.
Şahangiller.
Geç.
Doğan Kabak.
Geç.
Delimine. Testo Taylan. Mesutcan Tomay Ali Biçim. Alper Rende. Aykut Elmas. Cem İşçiler. Ceyda Kasabalı Fırat Albayram.
Dur.
Ruhi Çenet.
Dur benim için.
Fatih Sağır herhalde koyayım. Fatih. Fatih Ruhi'de de durmuyordu çünkü.
Ruhi Çenet bence de
Devam edeyim mi?
Benim için burada durabilirsin.
bence de öyle.
Devam da edebilirsin ama benim için Ruhi'de durman gerekir. Çünkü Ruhi ee, başka
Abi ama şimdi bir şey söyleyeceğim beyler. Beğenin beğenmeyin kafalar e, YouTube Türkiye'nin çok önemli bir yapı taşıdır. Yani ilk zamanları hatırlayın. O yüzden kafaların durması gereken kim var? Ruhi'de durmalılar. Enes Batur'da durmalılar. Orkun'da durmalılar. Ee, bence Ali Biçim'le Mesutcan Tomay'da da durmalılar. Bence. Zevkler ve renkler tartışılır. O kadar. Yok, Testo'nun daha biraz ekmek yemesi lazım buralar için.
bir seviyeye taşıdı işi.
Evet evet.
Yani Türkiye'de biz o seviyeye çok iyi, iyi bir kanalız ama oraya gelmedik. O yüzden benim için Ruhi'de durabilirsin.
İçerik olarak
Herkese merhabalar, ben Ruhi. Tarihe geçecek bir keşfin başlangıcındayız.
Oynama onunla, oyuncaq deyil. Salıb sındırarsan.
Size Büyükşehir Belediye Başkanlığı teklifi geldi. Kabul eder misiniz, etmez misiniz? Soru cevap.
Can Erzincan'ımızın gerçekten tulum peyniri son derece...
Abi G T A ne zaman oynayacaksın? Anlık Ataberk Doğan.
Can Erzincan'ımızın gerçekten tulum peyniri son derece...
Can abi sen eskiden küfür etmezdin demiş. Değiştim kanka. Para beni bozdu biraz ya. Aylık bir milyon T L kazanınca bozuluyoruz yani. Affedersin de bir milyon aylık ben sana da vereyim. Sen de bozulursun.
Ne oldu? Ne oldu? Elim gitti.
Ellerinde bayrak olan çocuklarımız var. Neler hissediyorsun Cumhuriyet'in doksan sekizinci yılı?
Abi.
Abi.
Çok mutlusun. Teşekkür ediyorum.
Abi ne olur. Abi.
Bıktım seni hatırlatan.
Al işte, al işte. Aferin kızım, çok komiksin ya. Ne kadar komik ya. Allah Allah, modern bir Türk genci görüyorum. Müthiş müthiş bir mizah. Altımıza sıçtık. Altına sıçmayan var mı? Şu anda yayından soruyoruz. Ya chat yarılıyor. Müthiş şaka. Müthiş şaka. Hani yüzüne attırık şakası. Yakaladınız mı? Araya birince. Araya birince.
Anılarımdan bana...
<laughs> Zort! Aa, sıçtım. Of müthiş şaka. Hani anladınız mı? Her şey sana beni hatırlatıyor attırık. <laughs> Müthiş. Yine siz. Yine müthiş bir şaka.
Made in Germany. Das war mal ein Begriff. Die Welt hat uns bewundert. Für unsere Produkte.
Ananı şu uçakta şuradan geçen boru daha komik ya. Anasını borusu yamuk yamuk geçmiş baksana.
Ein Begriff. Die Welt hat uns bewundert. Für unsere Produkte.
Hadi vur şuna be. Bizim sitede vardı böyle bir tane genç kardeşimiz. Otoparka girerken yüksek sesle müzikle giriyordu. Artık girmiyor.
Şöyle bıraktım abim. Yok.
<laughs>
Eline sağlık abi, çok güzel olmuş.
Ya sabır amına koyayım ya sabır!
Yani sonra eleştirince eleştiriyor. Bu hanımefendiye kızıl yakışmış mı hiç?
Hiç yakışmamış.
Vallahi bile hiç yakışmamış ya. Yani orijinal saç renginin ben esmer, evet evet.
Tam esmer. Esmer bence. Tam esmer.
Ya sabır amına.
Bir gece haberleri izlerken spiker normalden tuhaf görünüyorsa artık kendi evinde değilsin. Eve güvenle dönmek istiyorsan bu adımları eksiksiz uygulamalısın. Birinci kural, televizyonu hemen kapat. Kullandığın tüm elektronik cihazları da. Evde dolaşan varlık bu sinyalleri anında algılar ve seni kolayca bulur.
Ya koyayım, Türk insanına video servis ediyorsun. Yani burada evi en büyük insan doksan metrekarede yaşıyor ya. Verdiğin örneğe bak koyayım. Yani yok cihazları kapa bulur seni. Ulan zaten eve bir yaratık girse göt göte olacağız ya.
Abi ona tokat iki tane salladık mı kimse kalmaz.
İkinci kural, etrafındaki bazı şeylerin artık mantıklı gelmediğini fark edeceksin. Mutfak yolunu bulmaya çalış. Buzdolabını açtığında içeride sonsuz gibi görünen büyük bir tünel olacak. Adımını tünele attığın an bir varlık seni kovalamaya başlayacak. Durmadan koş. Ne kadar yorulsan da sakın
Usta ben buzdolabına sığmam ki.
Sığarsın. Çıkarsak rafları.
Tünel varsa anasını s*** sığacağım. Hilal'in yaptığı kavanozlar var hep.
Atacağız onları be. Rahatta kalsana sen.
durma. Üçüncü kural, koridorun sonunda ahşap bir
Göt girmez ama senin doğru.
Sığmayız ya.
kapı olacak ama hemen açma. Çobanların ağacı ismini dokuz kez tekrar et. Eğer doğru yaptıysan kapıyı açtığın anda kendini tekrar televizyon izlerken bulacaksın. İyi şanslar.
Ulan nasıl
Ya usta bir dakikamı geri ver s**eyim şimdi ya.
Bütün hayatımız iki dakika.
Ne anlattın bize koyayım sen ya. Ne izledik biz koyayım, neydi bu ya?
karnım acıktı lan.
seksen dördüncüye falan dinliyor olabilirim.
Dur la, kebapçı varmış. Dur la dur la. Am am. Ne diyor?
You are fucking, you are fucking, you fucking, fucking you bloody, you bloody, you bloody bastard bitch, you fuck you, fuck you, bloody fuck you.
Pode, pode, pode sentar, pode, pode, pode sentar.
Olmaz.
Ne bakıyorsun çocuğu? Babaya bakacağız tabii ki.
Namus diye bir şey var. Olmaz.
Yardan ayrı düşmek zarar ömüre.
Just try to right click smoke close. Nice. We can go now.
Kralla takipleşmeye başladık ya. Bir C S'miz yok.
Kim o?
Zanteres. Mahkeme beraat verene kadar yok.
Flash, flash.
Ne oldu lan?
Bunlar ne oldu böyle küçücük çocuğa sigara içiriyor? Birader baksana bir küçücük çocuğa sigara mı içiriyorsun sen?
Ne çocuğu ya?
Dolandırıcı çocukları lan, ben de sizin ananızı avradını benden.
Beyler, bir iyi bir kötü haberim var. Hangisinden başlayayım?
İyi olan.
İyi haber, beşinci kattayız. Geldik.
Ee, başka kötü haber olamaz.
Kötü haber, yanlış binadayız.
<laughs> Anladım.
Gözlerim doğru yolu gösterecek sözde. Beni hiç özlemeyecek. Özlersin beni, özlersin. Bebeğim baba hepinize gösterecek. Uğraşma benle, başını yakarsın. Peki peki peki. Ayrıldık tatlım, yoluna bakarsın. Peki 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 peki.
La Sedat Peker. Bak. Abi gel gel. Adama sevdiğimizi söyleyeceğim.
Kendime zor geldim. Elini kalbime koy.
Bu da mı kız ya?
Nasıl kız lan?
Abi bu da kız galiba.
Utanmıyor gözlerim.
Maşallah millet yumulmuş oyuna. Efendim çocuklar.
Şöyle çeker misiniz?
<laughs> Dur dur, sıkılır sıkılır.
Hocam şuradan çekeceksin.
Korktum lan.
Pembe bir mezarlık gördüm rüyamda. Aşık cesetler şekerden tabut.
At gibi bakıyorsunuz, ben ne yapayım? Yaz. Horsehead. Horsehead.
Ha bunun bile yavrusu güzel ya.
Oğlum bu yapay zekadır lan.
Hayır lan, zürafa bu.
Bu kadar küçük zürafa yavrusu mu olur?
E ne olacak, anasının büyüyecek ya yarın öbür gün.
Oğlum fil küçük mü doğuyor? A I bak, herkes A I yazıyor.
Fil değil ki bu.
A I oğlum bu. Bu kadar küçük zap zebra mı olur? Koyayım.
Olmaz.
Olmaz tabii. Baksana <laughs> pisine.
Olmaz mı?
Abi zebra minimum iki metre doğar. Anasını çok uzun.
Oğlum bu zebra değil ki, zürafa.
Zürafa zürafa. Yavru zürafa.
Abi yavru zürafa be ya.
Ama bacakları görmüyor musun?
Abi orada da oturuyor be ya.
Hayır be, kocaman zürafa bu.
Baksana abi.
Otistik bu. Yazsana zürafa yavrusu kaç santim diye. bir sekiz metre boyunda doğar der.
Tamam abi. Olmaz abi, doğru.
Olmaz tabii.
Şöyle, bu koltuğu hatırlar mısınız bilmiyorum. Çok eskilerden hatırlayanlar yorumlara yazdılar. Merhaba Turuncu Levye takipçileri, ben Tamer Yeşildağ. Merhaba Turuncu Levye nokta com takipçileri, ben Tamer Yeşildağ. Ya Trevor, şu hareket nedir ya?
Bu ne ya? Bak ya, gene yaptı bana yapacağını. Canım benim ya.
Abi gün içinde istediği kadar sinir etsin.
Allah'ım ya Rabbim niye?
Aynen öyle Çetin, aynen öyle. Aferin gence bak. Her şey düzgün ya. Tişört yaşına uygun. Saç yarrak gibi değil, yanlar kazıtılmış falan. Kaşta faça yok, bir şey yok. Müzikle sanatla uğraşıyor. Kardeşi çok sevdim. Tebrik ediyorum.
Sik sik her yere bir şey takmışsın. Nereden geldi?